Bireylerin ve toplumların tercihi bazen telafi edilemez durumlar yaratabilir. Tercihinize dikkat edin. Eğer Adem hayır diyebilseydi, hepimiz cennette olabilirdik. Alman halkı hayır diyebilseydi, altmış beş milyon insan ölmeyecekti. Esaslı sistem değişiklikleri bizi hep iyiye götürecek değişiklikler olmalıdır. Fiili durumu yasal hale dönüştürmek için yapılmamalıdır. Kuvvetler ayrılığı bir denge sistemidir. Doğa bile bir denge üzerine kuruludur. Eğer arılar yok olursa, tabiatın dengesi bozulur, yaşam sona erer. Gücü bir kişiye teslim edersek, denetim ortadan kalkar, sistemin dengesi yok olur. Gücü milletin elinden almaya çalışanlara ne söylemek istersiniz? Oysa bir kılavuz bize sistemin adı ne olursa olsun gücün kimde olduğunu söylemiştir.